Saçma TikTok'u hepimiz biliyoruz ve çoğu kişi de şu an telefonlarında indirik bir şekilde TikTok uygulamasını kullanmaya devam ediyor. Burası şüphesiz gerçek. Olayların giderek boktanlaştığı TikTok platformunda karşıma geçen gün bir şey denk geldi. Kızın biri eline soda alıp ben de tekleyeceğim, ne var ki soda teklemekte diye bir video yapıyor ve eline aldığı sodayı ağzına dikiyor. Sonrasındaki çıkarttığı seslerden benim bile midem bulandı. Bu şekilde ünlü olmaya çalışmak ne bileyim saçmalıktan ibaret gibime geldi. Ama gelin kızın videosunu birlikte izleyelim ve hepimizin birlikte midesi bulansın.
Arkadaşlar ben de merak ettim, soda dikleyeceğim. Açtım. Bismillah. Çok soğukmuş, sıcak. Oh.
Kızın generiğini duydunuz mu? Hem de bir defa değil, birden fazla bir sürü generiyor videoda. Midem bir yerde kaldırmadı aslında ama dedim ki buraya kadar gelmişken bitirmemek olmaz. O yüzden de izlemeye devam ettim. Keşke etmeseydim dedim izlediğimde. Bu kız gibi örnekler arkadaşlar TikTok'ta gün geçtikçe çoğalıyor.
Kardeşim 5 tane elmalı soda istemişsin. Hemen geliyor. Üçüncü.
Bu akımın ana başlangıcını yapan çocuğu da biliyorum. Goril Faruk. Belki sizin de karşınıza çıkmıştır. Herkes o çocuğun ünlü olduğunu gördükten sonra eline bir soda alıp ağzına dikip teklemeye çalışıyor. Ki çoğu da bunda başarısız oluyor. Ya çocuğun öyle bir yeteneği olmuş olabilir. Eyvallah. Ama her kişinin de böyle bir yeteneği olacağı anlamına gelmiyor ki. Kendi kendine ağzına soda dikip de niye gözlerinden yaş getiriyorsun ve üstüne kız olduğun halde geniriyorsun? Yani yanlış anlamayın ama böyle kızları gördükçe kızlara olan saygım azalıyor. Ne yalan söyleyeyim. Hani kız dediğim böyle insanların gözünde zarif bir kişilik olur ya. Yani siz benim demek istediğimi anladınız aslında. Ama böyle tipleri görünce bazen gerçekten durum mide bulandırıcılıktan falan çıkıyor yani. İşte sosyal medyanın bu yanı da o yüzden kötü ya zaten. Ne yaparsan yap bir şekilde like alıyorsun ve bunun sonucunda takipçin artıyor ve bunun da sonucunda belli yerlerden reklam alıyorsun. Hani reklam almak adına kendine bu eziyeti yapmaya değer mi? Ki bana kalırsa değmez. Ki biliyorsunuz zaten TikTok'un ülkemizde ilk popüler olduğu zamanlarda çoğu insan tarafından tepkili yaklaşılan bir uygulamaydı. Ama tabii bizim Türk halkı bütün saçmalıkları zamanla sindirdiği gibi TikTok uygulamasında zamanla alıştı. Bunun sonucunda ise böyle tipler üredi işte. Size de bahsettiğim o soda tekleyen tipler. Bir tane değil, iki tane değil, farklı farklı bir sürü insan bu akıma ayak uyduruyor. Hatta sizin de izlediğiniz görüntülerde durumun ne kadar iğrençleştiğinin farkına varmışsınızdır umarım.
Geçenlerde gördüğüm bir haberde Amerika Birleşik Devletleri'ndeki meclis üyelerinin telefonlarından TikTok uygulamasının silinmesi gerekiyormuş. Yani böyle bir yasak çıkmış. Yasağın çıkma sebebi ise TikTok'un insanların verilerine izinsiz erişimini sağladığıymış. Yani onlar da meclis üyesi olduğu için büyük ihtimalle tehlike altında olduklarını falan hissettiler herhalde. Tüm dünya daha TikTok'u ağır ağır sindirirken Amerika ağır ağır yok etmeye başlamış bile. Bakalım artık yarın bir gün bizim Türkiye'de de TikTok'la ilgili bir yasak çıkarsa şaşırmamak lazım. Çünkü genelde öyle olur ya, Amerika'nın uyguladığı şeyleri diğer ülkeler daha sonradan uygular falan. Neyse arkadaşlar, asıl konumuza gelecek olursak TikTok uygulamasındaki soda tekleyen insanların gerçekten de ünlü olup olamayacağını bugün ele almıştım. Ki gerçekten de ünlü oluyorlar. Yani demeyin benim de saçma bir yeteneğim var, bu bir işe yaramaz falan. İlla ki TikTok uygulamasında sizin de saçmalıklarınıza like atacak birileri illaki çıkar. Ama benden size bir uyarı, bir kızsanız eğer biraz önce izlediğimiz kızın videosundaki gibi genirmemenizi tercih ederim. Video bu kadardı arkadaşlar. Eğer videoyu izlerken keyif aldıysanız ve bu tarz podcastlerden hoşlanıyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ve bu tarz TikTok videolarını ele aldığım videolar görmek istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Erkek ya.